Faiz düşmedi ama artan faizler bu gidişle Erdoğan'ı düşürecek. Erdoğan'ın Eylül'den bu yana ekonomide sebep olduğu kusursuz fırtına çok kirli bir oyunla yirmi Aralık finansal kumpasıyla sonuçlandı. Bir gecede tarihimizin en acımasız servet transferlerinden biri gerçekleştirildi. Millete kur korumalı mevduat anlattılar, cambaza bak dediler. O sırada Merkez Bankası'nın dövizlerini arka kapıdan cayır cayır sattılar. Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonu geçtiğimiz Aralık ayında on yedi milyar yedi yüz milyon dolar gerilemiş. Merkez Bankası geçtiğimiz Aralık'ta piyasadan ihracat reskont kredileri aracılığıyla iki virgül bir milyar dolar toplamış. Piyasaya da on virgül altı, on milyar altı yüz milyon dolar döviz satmış. Bunun üç virgül üç milyar doları BOTAŞ'a, yedi virgül üç milyar doları da açık ihalelerle piyasaya satılmış. Bu alınan ve açıkça satılan dövizleri netleştirirsek, Merkez Bankası'nın geçtiğimiz Aralık ayında net sekiz virgül altı milyar döviz satmış olması gerekiyor. Ama dönüp toplamda net döviz pozisyonundaki değişime baktığımızda Aralık ayında sekiz nokta altı, yani bilinen, açıklanan sekiz nokta altı milyar dolar değil, on yedi virgül yedi milyar dolar gerilediği gözüküyor. Yani nereye gittiği belli olmayan dokuz virgül bir milyar dolarlık bir döviz var. Bu dokuz virgül bir milyar dolar Merkez Bankası'nın arka kapısından tarihimizin en acımasız servet transferini gerçekleştirmek için satılan ve açıkçası nereye, kime, kaçtan satıldığı da belli olmayan rezerv miktarıdır. Daha önce yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye soruyorduk. Anlaşılan şimdi yüz yirmi sekiz artı dokuz milyar dolar nerede diye bu soruyu güncellemek zorunda kalacağız. Dün Merkez Bankası Bankası açıkladı, söylemiştim. yedi Ocak iki bin yirmi iki itibariyle bankanın döviz kasasındaki açık elli altı milyar dokuz yüz milyon dolar.
Bu tüm zamanların en büyük kasa açığı. Kasaya fare düşse kafasını yaracak. Ne bin dokuz yüz doksan dört krizinde, ne iki bin bir krizinde, ne iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarındaki krizlerde Merkez Bankası kasası kasa olalı böyle bir açık görmedi. Herhangi bir banka şubesinde kasa o gün yüz lira açık verse kaynağı bulunana kadar şubeden kimse evine gidemez. Bugün ülkenin döviz kasası elli yedi milyar dolar açık vermiş. Ama kimsenin umurunda değil. Erdoğan şahsım hükümeti Merkez Bankası'nı açıkça yağmalıyor. Bu yağmaladığı her sentte tüyü bitmedik yetimin hakkı var. Kasa artık yetmiş sente muhtaç. Teşbih falan yapmıyorum. Bu yalın bir gerçek. Kasa yetmiş sente muhtaç olunca döviz kurunu tutacak elde cephane kalmayınca millet döviz tevdiat hesabı tutmaktan vazgeçsin, dövizi Merkez Bankası'na versin diye milli paramıza dolar üzerinden faiz elbisesi giydirdiler. Kur korumalı mevduat diye geçmişte aslında denenmiş ve sonuçları çok büyük hüsran olmuş bir nevi dövize çevrilebilir mevduatı model diye milletimize yutturmaya çalıştılar. Az sayıda tasarruf sahibinin kur riskini hazine üzerinden milletin sırtına yıktılar. Önce bundan bireysel yatırımcılar yararlanacak dediler. Stopaj muafiyeti getirdiler. Olmadı. Sonra kurumsal yatırımlar, yatırımcılar da bundan yararlansın dediler. Onlara da ucuza alıp kasanıza koyduğunuz dövizleri satarsanız elde ettiğiniz kardan kurumlar vergisi almayacağız dediler. Vatandaşın vergisiyle zengine hem kur garantisi verdiler hem de vergi kıyağı çektiler. Erdoğan şahsım hükümetinin millete önce ucuzluk vaat edip sonra dolar inerken de dolar çıkarken de iğneden ipliğe her şeye zam yapmasının, fiyatlarını kendi kontrol ettiği her şeye zam yapmasının tek bir sebebi var. Fakirden topladıklarını zengine vermek. Yandaş bayram ederken vatandaşı sefil etmek. Erdoğan şahsım hükümeti yandaş müteahhide dolarla avroyla verdiği garantileri mevduat sahibine kur farkını ödeyebilmek için zenginlerin mevduatına vergi muafiyeti, kurumlara da vergi istisnası getirebilmek için akaryakıta, elektriğe, dolar gaza, doğal gaza, her şeye zam üstüne zam yapıyor.
Evet, enflasyon düşmüyor. Faizler düşmüyor. Döviz sakinleşmiyor, köpüğü bir türlü gitmiyor. Ama bir şey yerle bir oluyor. Vatandaşın, vatandaşta işlerin adaletle yürütüldüğü algısı yerle bir oluyor. Yapılan hiçbir şeye güven kalmıyor. Kasa yetmiş sente muhtaç olunca paramız pul oluyor. Milli varlıklarımız da kelepir oluyor. Ülkenin üzerinde akbabalar dolaşmaya başladı. Birleşik Arap Emirlikleri'nde kamu yatırımlarını yöneten fonun başındaki isim, Türkiye Varlık Fonu ve portföyündeki şirketlerle görüşüyoruz. Türk lirasındaki düşüş fırsatlar sunuyor. Bu harika bir zaman. Zor durumdaki varlıklar için seçenekleri değerlendiriyoruz demiş. Bu sözlerin anlamı açık. Erdoğan Türk lirasını pul etti. Atadan, şimdi ülkenin atasından, dedesinden kalan malları bizim için batan geminin malları haline getirdi. Hepsini toplamak için de bize bir fırsat verdi. Şimdi Erdoğan'a ve onun ufak ortağına soruyoruz. Bu mudur sizin yerliliğiniz? Bu mudur sizin milliliğiniz? Kasa yetmiş sente muhtaç alınca bu milletin en değerli varlığı, onuru olan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını, ay yıldızlı pasaportumuzu dolar cinsinden tarifeye bağlayıp ele satmaya başladılar.